Hanımlar beyler ben Serhat, Düğün Delisine hoş geldiniz. Yeni bir mekan, yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün sizlerle neredeyiz? Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği'nde Şehri Sima'dayız. Hemen şöyle bakın, tabelayı şöyle göstereyim. Şehri Sima Atatürk Orman Çiftliği eski tarihi garın hemen yanında bir kır düğünü mekanı. Ankara'nın en eski kır düğünü mekanlarından diyebilirim size. iki bin dokuz yılından beri faaliyetteler ve o günden bugüne yani bin beş yüzden fazla organizasyona ev sahipliği yapmış bir mekan. Çok tecrübeli ve çok eski bir mekan. Lokasyon olarak da çok iyi. Ankara'yı bilenler bilir, bilmeyenler için de söyleyeyim. Şöyle döneyim. Şu arka taraf çiftlik kısmı ve özellikle kokoreçlerin meşhur olduğu alan. Yani şöyle söyleyeyim, biz çocukken özellikle buraya gelir çiftlik dondurması yerdik. E, kokoreçe gelirdik ki hala geliriz. Yeni Mahalle bölgesinde yer alıyor. Şimdi yavaş yavaş içeri doğru girip mekana bir bakalım beraber. Evet, şu an içeri doğru girişimizi yaptık. Dikkat ederseniz bütün ekran yeşillikler içerisinde. Kır düğünü mekanı böyle olur işte. Bu akşam bir etkinlik var. Feyza ve Mert evleniyormuş. Vaktimiz olursa belki düğünden de ufak kareler paylaşacağım sizlere. Ama hemen mekanın tanıtımına geçeyim isterseniz. Girişte hemen sağ taraf burası. Abi o kadar yeşillik ki. Peyzajı muazzam. Yani sarmaşıklar, ağaçlar, yeşillikler içerisinde bir mekan. Hemen masa düzenine bir bakın. Bu akşam bu arada yaklaşık iki yüz elli kişilik bir organizasyon var. Bu mekana göre aslında kişi kapasitesi biraz düşük bir organizasyon. Çünkü bu mekanın maksimum kapasitesi bin iki yüz. Gerçekten çok büyük. Masaların üzerindeki tenteleri, açılır kapalır tenteleri görüyorsunuz zaten. Şöyle detay çekimleri zaten paylaşacağım ama ben hızlıca anlatayım. Şöyle masa düzenine de bir bakalım. Sade, tatlı masa düzenleri. Bakın şu sarmaşıkları görüyorsunuz ya, bu sarmaşıkların hepsi Ağaçların gövdeleri. Yani ağaç gövdelerinin hepsi sarmaşıklarla dolu ve bazı mekanlarda görürsünüz bunlar yapay sarmaşık değil arkadaşlar. <laughs> Gerçek. Orijinal yeşil. Her yer orijinal yeşil. Arka taraf kapasitesi yüksek düğünlerde masa düzeni kuruluyor bu taraflara. Aynı zamanda tiyatro düzeni, daha önceki videolarda kilise düzeni demiştim. Aslında tiyatro düzeni demem gerekiyordu. Tiyatro düzeni e, nikahlar, törenler olduğu zaman bu alan kullanılabiliyor ve çok şık oluyor. Gene hemen yan tarafında boş bir alanımız var. Bu alanlar hep yüksek kapasiteli düğünlerde davetleriniz için masa düzeni yerleştirilip davetlerinizin ağırlandığı yerler. Arkada da küçük şirin bir evimiz var. Çok tatlı. Yani şu an akşam beş suları, beş beş buçuk gibi Ankara'da ağaçların gölgesi çok yere vuruyor. Bu tabii ki büyük bir avantaj. Teknik detaylara geçelim. Hemen notlarıma bakayım. Şimdi zaten e, salon dediğim gibi maksimum bin iki yüz kişi kapasiteli ama küçük davetlerinizi de verebilirsiniz. Yemekli ve kokteyl menü organizasyonlarınızı burada yapabiliyorsunuz. En büyük avantajlarından biri de Şehr-i Sima'nın kendi mutfağı var. Dışarıdan bir catering şirketiyle çalışmıyorlar. Kendi mutfaklarında tüm yiyeceklerinizi sizin isteğiniz doğrultusunda kendileri hazırlıyorlar. Bu ciddi bir avantaj. Daha önceki videolarda da söyledim. Kendi mutfağı olan mekanlara bayılıyorum. Tamamen sizin isteğinize göre tüm yiyecek içeceklerinizi hazırlıyorlar. Zaten size sunacakları menülerde standart bir içerik mevcut. Ama onun dışında sizin isteyeceğiniz ekstra bir şey olursa tabii bunu da paylaşıyorlar. Gelinle damadımızın masası. Oraya da geleceğim, anlatacağım. Otopark hizmeti mevcut. yüz araçlık bir otoparkları var. Valeli otoparkları var. Onun dışında zaten aracınızı park edebileceğiniz yerlerde mevcut. Hemen birazdan göstereceğim. Kapalı alanları mevcut. iki yüz kişilik orada ufak çaplı düğünler, kına, nişan, sünnet gibi, nikah töreni gibi organizasyonlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz kapalı alanda. Şu tenteleri görüyorsunuz. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Masaların üzerinde açılır kapılır tenteler var. Bu tenteler beş yüz kişi kapasiteye kadar sınırlı. Yani davetinizde, bu akşamki davette hani hava açık ama herhangi bir hava muhalefeti, yağmur yağarsa tentelerin altında kalacak bütün masalar ve yağmurdan etkilenmeyecekler. Zaten sahne görüyorsunuz, kocaman bir çadırın altında ve kocaman bir sahne var. Şu an arkada hazırlıklar devam ediyor. Menü içeriklerinden bahsetmeye devam edeceğim. Şehr-i Sima'nın size sunduğu menülerin içerisinde orkestra, fotoğraf video çekimi, palyaço ve süsleme standart olarak veriliyor. İki çeşit süslemeleri var ama isterseniz ekstra bir organizasyon şirketiyle anlaşıp kendi istediğiniz gibi süslemesini yapabilirsiniz. Dışarıdan organizasyon şirketi getirtebiliyorsunuz. Ve misafirleri karşılamak için canlı müzik eşliğinde misafir karşılama hizmeti de veriyorlar. Bu da paketin içerisine dahil. Gelin ve damat için tüm düğün boyunca özel hostesi bulunuyor. Yani düğün boyunca geline damada hizmet edecek, onların ihtiyaçlarını karşılayacak bir hostesiniz mevcut. O zaman teknik detaylardan bahsettiğime göre şöyle salonu biraz daha gezmeye başlayalım. Hemen şuradan girmiştik. Akşam buradan davetlileri karşılayacaklar ve hemen sol tarafta sahnemiz var. Şöyle bakın göstereyim size. Sahne daire şeklinde ve Gerçekten çok büyük. Çadır kocaman. Hemen sol tarafta sahnemiz ve ses sistemi. Hemen bu tarafta sahnenin tam karşısında gelinle damadın masası mevcut. Kot farkı da görebilecek misiniz bilmiyorum ama şimdi sahneden şöyle biraz eğileyim bakın. Bir, bir tık yukarıda, bir yarım metre belki yetmiş santim biraz daha yukarıda. Bunun da avantajı şu. Gelinle damadın oturduğu yer burası ve sahnede hemen burası. Bir tık yukarıda olması hem sahneyi hem de salona hakimiyetini sağlıyor gelinle damadın. Tüm davetleri rahat bir şekilde görebiliyorlar. Aynı zamanda hemen yakında sollarında ve diğer sağ taraflarında davetlerin oturduğu alan mevcut. Burada arkadaşlarınızı, özellikle arkadaşlarınızı oturma düzenini buraya göre ayarlayabilirsiniz. Şu an gündüz olduğu için hazırlıklar devam ediyor. Akşam ambiyansı tabii ki kır bahçelerinin çok daha farklı olur. Akşam ambiyansı ile ilgili de videomu paylaşacağım inşallah. Mekanın şöyle diğer tarafına doğru da geçelim. Sahnenin öbür tarafı. Abi her yer yemyeşil ya. Mekan ağaçlarla kaplı ve ben bir tane ağacın gövdesini göremedim daha. Hepsi sarmaşıklarla dolu. Burada da gene ayrı bir oturma alanı mevcut. Özellikle kır düğünü mekanları inanılmaz, inanılmaz yoğun olduğu için çimler maalesef dayanmıyor. Şehri Sima'nın avantajı şu. Şöyle görüş açısından baktığınız zaman yemyeşil bahçe, sarmaşıklar, peyzaj o kadar iyi ki o yerdeki çimlerin deforme olmuş alanların eksisini çok rahat kapatıyor. Yani şöyle baksanıza bakın, yemyeşil bir bahçe. Yani bu kesinlikle mekanın bir eksisi değil, sadece fazla yoğunluktan. Şurada bir ufak çaplı şelalemiz var. Şöyle görüyor musunuz? Abi bahçe, peyzaj muazzam. Bunların detaylarını paylaşacağım zaten. Evet, burada hemen davetlerin oturma alanının sonuna doğru bir çocuk oyun alanı mevcut. Şöyle biraz daha geniş açıdan göstermeye çalışayım. Düğün töreninin belli bir saatinden sonra sıkılabiliyorlar. Çok adrenalin dolular ve enerjilerini atmaları gerekiyor. Ee, bu tarz oyun alanı olmayan yerlerde çocuklar piste atlıyorlar. Pistte oynamaya çalışıyorlar. En geniş alan orası olduğu için. Ve bazen bu sıkıntı yaratabiliyor davetliler için. Çünkü yetişkinler de gelin ve damatla oynamak istiyorlar, eğlenmek istiyorlar. Arada çocuklar oluyor. Onlara dikkat edeyim derken biraz sıkıntı olabiliyor. Ama bu tarz durumlarda buranın palyaço hizmeti de olduğu için palyaçolarla beraber çocuk oyun alanında çocuklarınız vakit geçiriyor ve bahçenin içinde olduğu için bir yere kaçma şansları da yok. Çocuklarınız da güven içinde kudurabiliyorlar. <laughs> Hemen mekanın arka tarafında şu yeşil alan. Orası da kapalı mekanı, balo salonu. Biraz önce videonun başında bahsettiğim yer. iki yüz kişi kapasiteli. Burada düğün töreni de yapabilirsiniz ama ağırlıklı kına, nişan, sünnet törenleri, nikah törenleri yapılabiliyor. Burada hem mutfak var, tuvaletlere giden yol var. Aynı zamanda gelin damadın odası da mevcut. Şimdi soracağım, müsaitse oraya da bir göz atalım. Gelin ve damat odasının kapısındayız. Şöyle kapıyı bir göstereyim. Çiçekler çok şık. Ve burası da gelin damat odası. Gayet geniş. Bir L koltuğumuz var burada. Sehpamız var. Hemen burada bir boy aynamız var. Hello. Burada tabii ki hemen şöyle ışığını yakayım. Tuvaletimiz, lavabomuz mevcut. Gayet büyük, yeterli. Gelin, damat ve arkadaşlarının gıybet yapıp düğünden önce de hazırlanabileceği ideal bir oda. Şimdi gelin damat odasından çıktık. Şu üst tarafta bir yer görüyorsunuz bakın. Birazdan orayı çekeceğim. Orası Şehr-i Sima'nın kafesi. Balkon tarzında gördüğünüz gibi dışarıya da hizmet veriyor ama düğün günü aman biraz hava alayım. Gerçi açık havada neyin havasını alacak bilmiyorum ama bir çay içelim, bir kendimize gelelim diyen davetleriniz için çok ideal bir yer. Üst tarafa çıkıyorsunuz, çay kahve içebilirsiniz. Kokoreç isterseniz çiftlik kokoreçi efsanedir. Kokoreç yiyebilirsiniz, köfte vesaire. Canı çekenler olur ki kokoreçi canı kimin çekmez. Onları yiyebilirsiniz. Şimdi orayı da biraz size göstereyim. Evet, burada diğer merdivenden çıktık ve tatatatam. Yani aşağıdan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama yukarıdan gayet büyük bir böyle balkon tarzı bir kafe olduğunu görebilirsiniz. Hemen şurası da çiftliğin iç kısmındaki kokoreç mekanlarına doğru gidiyor ama burada da kokoreçinizi yiyebilirsiniz. Tavsiye ederim. Şiddetle, böyle şiddetle. Evet arkadaşlar, yani e, mekanı gördüğünüz şehir merkezinin tam ortasında. Bence fiyat performans mekanı diyebiliriz. Çünkü fiyat olarak ne böyle çok uç seviyelerde, tam böyle kıvamında bir yer. Şehr-i Sima'dan tüm detayları almak isterseniz eğer açıklamalar kısmına tabii ki Instagram hesabını ve web sitesi linkini de bırakıyorum. İşletmecisi Sezin Hanım. Sezin Hanım gerçekten yıllardır bu sektörün içerisinde ve tüm isteklerinizi tüm detaylarıyla karşılayacaklardır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.